الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Selamünaleyküm. Değerli Müslümanlar, Afrika'ya Bir Güneş Doğuyor ismini verdiğimiz projemiz kapsamında Afrika genelinde bulunan medreselere siz kıymetli bağışçılarımızın destekleriyle yıl içerisinde toplamda yüz bin Kur'an-ı Kerim dağıtmayı hedefliyoruz. Değerli Müslümanlar, buradaki yavrularımız bu Kur'an-ı Kerimlerden her okuduğunda, anlattıklarında ve amel ettiklerinde inşallah sizlerin hanenize de ecir olarak yazılsın. Cümleten Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.